<clears throat> Faslun, bu bir fasıldır. Yani yeni konu hakkında bahsedecek. Men teyekkana taharete ve şekke fil hadesi ev teyekkana hadese ve şekke fit tahareti alime bima teyekkan. Müellif diyor ki men teyekkana taharete, kim <clears throat> abdestli olduğuna kesin olarak bilirse ve şekke fil hadesi, fakat hadese şüphe ederse, abdestsizliğe şüphe ederse veyahut da ev teyekkanel hadese veyahut da abdestsiz olduğunu kesin olarak bilirse ve şekke fit tahareti, daha sonra şüphe ederse, abdest aldım mı almadım mı diye şüphe ederse amile bima teyekkana, kesin olan şeyi ile amel eder. Birinci misalde her kim abdestli olduğunu kesin olarak bilirse, mesela sen abdest aldın. Şu an abdest aldığını kesin olarak biliyorsun. Sonradan abdestli olduğun halde şüphe geldi. Acaba abdestim gitti mi gitmedi mi? Sadece şüphe. Kesin olarak bilmiyorsun. Fakat şüphe geldi. O zaman kesin olan bir şey şüphe ile giderilmez. Bu bir fıkıh kaidesidir. El yekinu la yezulu bişşek. Kesin olan bir şey şüphe ile giderilmez. Bu sadece fıkıhta değil, her şeyde geçerli. Yani bu kaide her şey için geçerli. Bütün fıkıh babları, hatta akide babında da geçerli. Bir kişi kesin olarak Müslümansa şüpheden dolayı adamı tekfir edemezsin mesela. Dolayısıyla hadiste geçtiği gibi hatta la tansarif hatta tecide savten ev teşümme raihaten. Buhari Müslim'de geçiyor. Ebu Hureyre'nin hadisinde. Biriniz namazdayken namazı terk etmesin ta ki bir koku işitene kadar ve duyana kadar veya bir ses duyana kadar. Şimdi dolayısıyla şüphe geldiyse şüpheye iltifat etmemen lazım. Her zaman kesin olan şeyde kalman lazım. Aksi de böyle. Eğer sen abdestsizsen, abdestsiz olduğunu kesin olarak biliyordun. Sonradan şüphe geldi. Acaba abdest almış mıydım, almamış mıydım? Kesin olan bir şey abdestsizdin. Dolayısıyla şüphe ile giderilmez. Dolayısıyla halen abdestsiz olarak addedersin kendini.
<clears throat> Peki muallif burada zikretmemiş, biz fayda babından zikredelim. Bir kişi hem abdest aldığını hem de abdesti bozulduğunu kesin olarak bilirse, abdest almıştım kesin olarak biliyorum, abdestim de bozulmuştu kesin olarak onu da biliyorum. Fakat hangisi daha önceden olduğunu bilmiyorum, unuttum. Önceden abdest mi almıştım yoksa önceden tuvalete mi gitmiştim? Unuttum. Hangisi daha önceydi, hangisi daha sonraydı unuttum. O zaman ne yapması lazım? İlim ehli diyor ki eğer ikisini de kesin olarak biliyorsa fakat hangisi daha önce hangisi daha sonra olduğunu unutmuş ise o zaman o iki şeydeki iki şey o zaman iki halin öncekinin zıttı ile amel etmesi gerekir. Ne demek bu? <clears throat> Örnek vereyim, daha iyi anlarsınız. Mesela bir kişi sabah namazını kıldı. Sonra sabah namazını kıldıktan sonra güneş doğana kadar camide oturdu ve iki rekat kıldı. Güneş doğduktan sonra iki rekat kıldı. Sonra camiden çıktı. Camiden çıktıktan sonra dedi ki bu kişi namazı kıldıktan sonra, yani iki rekat kıldıktan sonra benim abdestim bozuldu. Yani sabah namazını kılıyor. Sonra sabah güneş doğana kadar oturuyor. Sonra güneş doğduktan sonra iki rekat namaz kılıyor. Sonra <clears throat> camiden çıkıyor. Sonraki kişiye şüphe geliyor. Diyor ki ben kesin olarak biliyorum yani abdestim bozulmuştu. Yani sabah namazını kıldıktan sonra ta güneş doğana kadar oturdum. Sonra iki rekat kıldım. Sonra camiden çıktıktan sonra Abdestim bozulmuştu ve bir de abdest almıştım. Fakat hangisi daha önce olduğunu bilmiyorum. Önce abdest mi aldım yoksa önce abdestim mi bozuldu bilmiyorum. Hangisi daha önce hangisi daha sonra bilmiyorum. O zaman bunun hali ne olması gerekir? Bunun hali bu iki şeydeki, bu iki şey, yani iki şey ne? Abdesti bozuldu ve abdest aldı. Bu iki şeyden önceki hali ne? İki şeydeki önceki hali sabah namazını abdestiyle kılmıştı. Çünkü sabah namazını kıldı, o kesin. Demek ki sabah namazında abdesti vardı. Çünkü sabah namazını kıldı. Demek ki kesin olarak abdesti vardı. Dolayısıyla bu iki şeyden önceki hali neydi? Abdestliydi. Ne yapması gerekir? O zaman bu abdestli olduğu halin zıttıyla amel etmesi gerekir. Dolayısıyla nasıl? Dolayısıyla abdestli sabah namazını abdestliyle kıldığına göre onun zıttı nedir? Abdestsiz olarak kabul edecek kendisini. Tekrar söyleyeyim anlayabilmeniz için. Kişi sabah namazını kıldı. Sonra camide oturdu. Sonra camiden çıktı diyelim. Sonra camiden çıktıktan sonra şüphe etti. Ben abdestim bozulmuştu. Kesin olarak biliyorum ki abdestim bozuldu. Ve kesin olarak biliyor. Şüphe değil de kesin biliyor. Namazdan çıktı. Sabah namazını kıldı. Sonra ne yaptı? Mesela güneş doğana kadar oturdu. Sonra camiden çıktı. Sonra kesin olarak biliyor ki ben camiden çıktıktan sonra camide abdest aldım ve abdestim bozuldu ve abdest aldım. Ama abdest aldıktan sonra, abdestim bozulduktan sonra mı abdest aldım? Yoksa abdestim bozulmadan önce mi abdest aldım bilmiyorum. Hangisi daha önce, hangisi daha sonra olduğunu bilmiyorum. Şüphe ettim burada. O zaman ne diyorlar? Diyorlar ki bu iki halin, yani abdest alması ve abdestin bozulması, İki halden önceki haline bakması lazım. Bu iki halden önceki hali neydi? Sabah namazını sabah namazını abdestli olduğu halde kılmasıydı. Dolayısıyla bu iki halden önceki hali abdestli olması. Çünkü sabah namazını kıldı. Demek ki abdestliydi.
O zaman bu iki halin önceki halin zıttıyla amel edecek. Yani sabah namazını abdestliyle kılmıştı. O zaman bunun zıttı ne? Abdestsiz olması. Dolayısıyla kendisini abdestsiz sayacak ve abdest alacak. Bunun tersine misal vereyim. Mesela bir kişi sabah namazını yani kıldı mesela. Sonra sabah namazından sonra mesela sabah namazını kıldıktan sonra abdesti bozuldu. Kesin olarak biliyor ki abdestim bozuldu. Abdestsiz olarak güneş doğana kadar oturdu. Sonra güneş doğduktan sonra abdest aldı. Güneş doğduktan sonra tuvalete gitti ve abdest aldı. İkisini de yaptı. Fakat bilmiyor. Acaba ben önce tuvalete mi gittim yoksa önce abdest mi aldım? Hatırlamıyorum diyor. Hatırlamıyorum. Ne yapması gerekir? Şimdi burada bu kişi önce abdest mi aldı, önce tuvalete mi gitti hatırlamıyor. Hangisini önce yaptığını bilmiyor. Fakat bu iki şeyden önceki hali neydi? Güneş doğana kadar abdestsiz oturmuştu camide. Onu kesin olarak biliyor, abdestsiz olarak oturduğunu. Ama güneş doğduktan sonra camiden çıktı ve tam çıkmadan önce tuvalete gitti ve abdest aldı. Ama hatırlamıyor. Önce abdest mi aldı, yoksa önce tuvalete mi gitti? İkisinden önce hangisini önce yaptı hatırlamıyor. Bu iki halden önceki haline, yani abdest aldı ve tuvalete gitti. Bundan önceki hali neydi? Güneş doğana kadar abdestsiz oturmuştu. Bundan önceki hali abdestsiz olması. O zaman bu abdestsiz olmasının zıttıyla amel edecek. Ne yapacak? Ha, ben abdestsizdim bu iki şeyden önceki halim. O zaman ben abdestli olarak ben kendimi kabul edeceğim. Dolayısıyla abdestliyim diye kendimi kabul edeceğim ve abdest almama gerek yok o zaman. Yani Hulasası, önce abdest mi aldım yoksa önce abdestim mi bozuldu bilmiyorum. Hangisi daha sonra olduğunu bilmiyorum. O zaman neye bakacaksın? Bu iki halden önceki haline bakacaksın. Bu iki halden önceki halin abdestli isen o zaman zıttı nedir? Abdestsizlik. O zaman kendini abdestsiz olarak sayacaksın. Bu iki halden önceki halin abdestsiz ise o zaman bunun zıttı abdestli olarak kendine abdestli olarak sayacaksın. Başka bir örnek. Mesela sabah kalktın. Sabah kalktın ve uykudan uyandın diyelim. Uykudan uyandığın zaman abdestsizsin. Bu kesin. Sonradan <clears throat> tuvalete gittin ve abdest aldın. Ve sen sonradan bir müddet sonra unuttun. Şüphe geldi sana. Önce tuvalete mi gitmiştim yoksa önce abdest mi almıştım bilmiyorum. Peki o zaman ne yapacaksın? Hangisi? Dediğimiz gibi bu iki halden önceki haline bakacaksın. Şimdi bu en son verdiğim misalda bu iki halden önceki halin neydi? Sen uyanmandı. Uykudan uyanmandı. Uykudan uyanman yani abdestsizsin. Ha, bu iki halden önceki halin uykudan uyanman. Yani abdestsiz olman. Bunun zıttı nedir abdestsiz olmanın? Abdestli olman. O zaman kendini abdestli olarak kabul edeceksin. Dolayısıyla abdest almana gerek yok. Başka misal. Sen öğle namazını kıldın. Öğle namazını kıldıktan sonra bir müddet sonra tuvalete gittin. Sonra abdest aldın. Sonra unuttun. Önce tuvalet, namazdan sonra önce tuvalete mi gitmiştim? Yoksa önce abdest mi almıştım? Bilmiyorum. Hangisini önce yaptığımı bilmiyorum. Peki bu iki halden önce yani tuvalete gitmen ve abdesti almandan önceki halin neydi? Öğle namazını kılmandı. Demek ki ondan önceki halin abdestli olmandı. Bu abdestli olmanın zıttı nedir? Abdestsiz olman. O zaman kendini abdestsiz olarak sayacaksın ve bir daha abdest alacaksın. İnşallah anlaşılmıştır. Peki <clears throat> bu iki halden önceki halini unutmuş ise, tuvalete mi gittim, yoksa önce abdest mi aldım, yoksa önce tuvalete mi gittim bilmiyorum. Hangisini önce yaptım bilmiyorum. Fakat bu iki şeyden halden önceki halimi de bilmiyorum. Onu da unuttum. Ben abdestli miydim, abdestsiz miydim onu da bilmiyorum. O zaman diyorlar ki mecburen farz olarak abdest alman gerekir. O zaman ondan bu iki halden önceki halini de unutmuş isen o zaman farz yani abdest alman vaciptir diyorlar ilim ehli. Naam. Şunu da söyleyeyim. Eğer iki kişi mesela iki veya birden fazla kişi, iki veya ikiden fazla kişi bir yerde ise bir ses duymuşlar ise veya bir koku duymuşlar ise ve bu iki kişi veya bir iki kişiden fazla her biri yani kendisinden olmadığını biliyorsa, o diyor ki yok benden bir şey yok. Öbür diyor ki yok benden bir şey yok. Bende bir şey yok mu? O zaman ikisi de veya daha fazlası da abdest almasına gerek yok. Çünkü kesin olarak olduğunu biliyorlardı. Şüpheyle abdest giderilmez. Evet bir ses geldi, bir koku geldi ama kimden olduğu bilinmiyor. Hepsi de diyor ki ben yapmadım mesela. O zaman demek ki kimse yani o zaman demek ki hepsi abdestliydi ve kesin olarak abdestliyse şüpheden dolayı giderilmez. Dolayısıyla hiçbirinin abdest alması gerek yok. Fakat namaz kılacakları zaman bu iki kişiden biri, hiçbiri veya üç kişiden hiçbiri birbirine imam olamaz. Birbirine imam olamaz. Çünkü o abdestsiz olma ihtimali var. İmam olamaz, bu bir. İkincisi, eğer iki kişi iseler onun yanında saf tutamaz. Arkasında yani. Onun yanında pardon. Yanında saf tutamaz. Çünkü biliyorsunuz arkada tek kişi isen safta durman caiz değil. Mecbur yanında bir kişi olması lazım. Dolayısıyla yanındaki kişi abdestsiz olma ihtimali var. Mesela üç kişisiniz. Birisi imam oldu. Birisi imam mesela. Üç kişisiniz. İki kişisiniz diyelim. İkinizden bir ses geldi veya bir koku geldi. Sonra siz gittiniz başka birisinin arkasında safa durdunuz. Başka birisinin arkasında yani camiye gittiniz. Başka birisinin arkasında safa durdunuz. Fakat sadece iki kişiniz. İmamın arkasında sadece iki kişisiniz.
İki kişinizden birisi abdestsiz olma ihtimali var. Abdest, eğer yanındaki abdestsiz ise sen, bu demek ki oluyor ki sen yalnız başına safta durmuş oluyorsun ve yalnız başına safta durman namazın geçersiz olur. Dolayısıyla onun yanında safa durması, ne yaparsın? İmamın sağında durarsınız. Tabi ihtiyatlı olan her ikisinin de böyle bir şey olursa her ikisinin de abdest alması. Yine aynı şekilde diyorlar ki birisi imam olarak kılarsa, mesela iki kişiden iki kişi ses duyuldu veya koku duyuldu ve birisi diğerine imam oldu. Namazlarını kıldı. Diyorlar ki bu namazları iade etmeleri lazım. Niye? Çünkü eğer imamın abdesti bozulma ihtimali var ve imamın abdesti bozulmuş ise, çünkü ikisinden bir tanesinin abdesti bozulma ihtimali var. Çünkü ses geldi ve koku geldi ama kesin olan bir şey şüpheden dolayı iptal edilmez. Abdest almalarına gerek yok dedik ama sonuç olarak bir tanesi abdestsiz olma ihtimali var. Ve bir tanesi imam olmuşsa diğerine ve o imam abdestsiz olarak imamlık yapmış ise arkadaki kılan kişinin de namazı geçersiz. Çünkü abdestsiz olan kişinin arkasında namaz kıldı. Yok, arkadaki olan kişi abdestsiz olma ihtimali varsa imam abdestsiz olan bir kişiye imamlık yaptı. Onun namazı da geçersiz. Dolayısıyla diyorlar ki birisi diğerine imam olursa namazı ve namazdan kılarlarsa iade etmeleri lazım.